Bu sahne için üç gün çakış çalışıldı, kemer çözüldü. Üst atıldı, baby dollen kalındı. Saten ve poz içine girildi, debelenme devam ediyor. Saçlar durağan ama bu arada kıyafet gösterilecek, poz verilmesi gerekiyor. Poz verildi. Poz içinde poz, poz içinde poz. Bacaklar yanıyor, alev almış durumda. Tekrar başladı debelenme saç, debelenme saç, debelenme saç. Ya bana fenalık geldi. Eğer filmde başka bir şey bulursanız bana söyleyin. E, yeter ama artık ya. Banu sade bir kıyafetle geceye hazırlanmış. Uykuya yatacak. Eşi de donunu giymiş, duşunu alıyor. Yani güzel bunlar, bunlar Avrupa'yı görüyor. Banu süt alıp gideceğim dedi odasına. Adam da mutfakta <laughs> oturuyordu. Ey güzel, tövbe yarabbim ya. Yine bir debelenme olacaktı ki kocası vardı oradan. Ama hiç fark etmez, debelenme saçın ilk bölümü. Bu sefer hafif ve böyle değişik bir debelenme, koca bağırıyor oradan. Maalesef yarım kaldı. Elveda dedi ve aman ne büyük saç atıldı bir anda. Kocayı umursamıyorlar bile. Büyük debelenme, büyük saç. Film böyle gidiyor ve sonu geliyor, inanamıyorum. Yeminle bir sürü sahneyi geçiyorum. Herhalde Banu Alkan bir zeytinyağlı çorap bulmuş kendine, böyle zeytinyağı gibi parlayan. O çorabı hiç çıkarmadı ayağından filmin başından sonuna kadar. Ve ben size bir sürü debelenme saç e, sahnesinde atlayarak geçiyorum. Bu sahnede ne oluyor bilmiyorum. Sadece zeytinyağlı bacakları size göstermek istedim. O bir parlak çorap, bir aralar öyle modaydı. Ama bu ekstradan zeytinyağı sürmüş gibi pozlar içinde işte. Sadece.